10. Sınıf Tarih Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 54 Ata Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Tarih Ders Kitabı Cevapları. Ata Yayınları sayfa 54 Osman Gazi, fetihlere ara vermeden devam etti. Diğer yandan 13. Yüzyılın başlarında Türkiye Selçuklu Sultanı 3. Alaaddin Keykubat'ın İlhanlılar tarafından İran'a götürülmesi üzerine Anadolu'da iktidar boşluğu ortaya çıktı. Bu durumdan faydalanan Osman Bey bağımsızlığını ilan ederek kendi adına hutbe okutup para bastırdı. Böylece Osmanlı Beyliği bağımsız konuma geldi. 1302, Osmanlı Beyliği'nin kuruluş tarihi yıllardır tartışma konusu olmuştur. Hatta uzun yıllar ders kitaplarında Osmanlı Beyliği'nin kuruluş tarihi 1299 olarak belirtilmiştir. Ancak yapılan araştırmalar, elde edilen yeni veriler mevcut tarihi bilgilerin değişebilmesine neden olabilmektedir. Nitekim Osmanlı Devleti'nin kuruluşu ile ilgili yapılan araştırmalar, Osmanlı Devleti'nin 1299 yılında değil, 1302 yılında kurulduğunu ortaya çıkarmıştır. Yorumlayalım. Osmanlı Devleti'nin kuruluş tarihi Osman'ın bir hanedan kurucusu durumuna gelmesi, 1302'de bir Bizans ordusuna karşı aldığı Bab H.S. Savaşı zaferi ile ilgilidir. Bizanslı tarihçi Pachimeres'e, Pakimeres, göre savaşın kaybedilmesi Bizans ordusunda baş gösteren anlaşmazlıklar yüzünden olmuştur. Baphus Savaşı için Pachimeres'in verdiği tarih 27 Temmuz 1302'dir. Osmanlı kaynağına göre Koyunhisar Savaşı Hicri 702'dedir. Başlangıcı 27 Temmuz 1302'dir. Böylece savaşın tarihi üzerinde de iki kaynağımız birleşir. Bir imparatorluk ordusuna karşı kazanılan bu zafer, Osman Gazi'yi, görsel 2.3, bölgede karizmatik bir bey durumuna getirmiştir. Pachimeres onun bu zaferle şöhretinin Paflagonya'ya, Kastamonu kadar yayıldığını ve gazilerin onun bayrağı altına koşuştuklarını kaydeder. Yine tarihçi Neşri, Osman'ın beyliğini ve bağımsızlığını haklı olarak bu tarihe koyar. Baphus, Koyunhisar Savaşı, Osman'a bir hanedan kurucusu karizmasını kazandırmış, kendisinden sonra oğlu Orhan itirazsız beylik tahtına geçmiştir. Dolayısıyla 27 Temmuz 1302 tarihini Osmanlı Devleti'nin kesin kuruluş tarihi olarak kabul edebiliriz. Yeni kaynaklara ulaşılması ya da mevcut kaynakların araştırmacılar tarafından yeniden yorumlanması tarihi bilgileri ne yönde etkilemektedir?
Belirtiniz. Cevap: yeni kaynaklara ulaşılması veya mevcut kaynakların yeniden yorumlanması, tarihsel bilgilerin daha doğru ve geniş bir bakış açısıyla anlaşılmasına yardımcı olur. Bu da geçmiş olaylar ve dönemler hakkındaki mevcut anlayışımızı derinleştirebilir veya değiştirebilir. Yeni bulgular, tarihi olayların zaman çizelgesini, önemini veya neden-sonuç ilişkilerini daha iyi aydınlatarak tarih biliminin evrimine katkıda bulunur. 10. Sınıf Ata Yayıncılık Tarih Ders Kitabı sayfa 54 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.